26 Nisan 2024 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Her seferinde sizi ilk defa görmüş gibi bakıyor. Sevgili Boğa burçları. Size aşk konusunda demek istediklerini yanlış anlatmış birisi var. Sevgili İkizler burçları. Utancından size demek istediğini diyemeyen birisi var. Sevgili Yengeç burçları. Herkese zaman yaratabiliyorsunuz ancak kendinizi bu durumda ihmal etmeyin. Sevgili Aslan burçları. Göreceksiniz zaman geçtikçe sizin duygularınızı anlayacak, bundan emin olun. Sevgili Başak burçları. Anılar içinizde canlanınca yeniden yanına gideceksiniz. Sevgili Terazi burçları. Çevrenizdeki birisi sizi gerçekten sevdiği için kıskanıyor. Sevgili Akrep burçları. Onu ikna etmeniz kolay değil fakat kendiniz olarak güvenini kazanacaksınız. Sevgili Yay burçları. Size olan ilgisini gizlemeye çalışan birisi var. Sevgili Oğlak burçları. Size yeni bir teklif hazırlığında olan birisi var. Sevgili Kova burçları. Uzun zamandır değiştirmek istediğiniz bazı alışkanlıklarınızı değiştirmeye başlıyorsunuz. Sevgili Balık burçları. İkiniz birbirinizle mutlu iken sizi çok kıskanan birisi var. Günün sözü. Kıyıyı gözden kaybetmeye cesaret edemeyen, yeni okyanuslar keşfedemez. Koç burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişi her seferinde sizi ilk defa görmüş gibi bakıyor. Onun gözlerindeki heyecan ve şaşkınlık, size olan aşkının ve ilgisinin bir ifadesidir. Sizinle geçirdiği her anın özel olduğunu hissediyor ve size olan hayranlığını sürekli olarak taze tutuyor. İlişkinizin canlılığını ve heyecanını korumanıza yardımcı olur. Boğa burcu yorumu açıklaması. Size aşk konusunda demek istediklerini yanlış anlatmış birisi var. Bu kişi size olan duygularını veya düşüncelerini ifade etmeye çalışırken yanlış anlatmış veya iletememiş olabilir. Belki de kelimeleri yetersiz kalmış veya duygularını doğru bir şekilde ifade edememiş olabilir.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Utancından size demek istediğini diyemeyen birisi var. Bu kişi size karşı olan hislerini veya düşüncelerini ifade etmekten utanç veya çekingenlik duyuyor olabilir. Sizinle olan ilişkisinde veya size karşı olan duygularında çekinceleri olduğundan dolayı açıkça hislerini ifade etmekte zorlanabilir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. İnsanlar arasında zaman ayırabilmek için oldukça esnek ve cömert olabilirsiniz. Ancak bu süreçte kendinizi ihmal etmemeye özen göstermelisiniz. Kişisel bakım, dinlenme ve kendinizi besleme ihtiyaçlarınızı göz ardı etmeden, herkese zaman ayırmak için dengeyi sağlamalısınız. Kendi refahınızı ve mutluluğunuzu korumak, uzun vadede daha sağlıklı bir ilişki kurmanıza yardımcı olacaktır. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Zaman ilerledikçe karşınızdaki kişinin sizin duygularınızı daha iyi anlayacağını görmek gerçekten güzel bir beklenti. İlişkiler zaman içinde olgunlaşır ve bu süreçte birbirinizi daha iyi anlama şansınız olur. Karşınızdaki kişinin sizin duygusal dünyanıza daha fazla anlayış göstermesi, ilişkinizin derinleştiğinin bir işaretidir. İletişim, empati ve zamanla birlikte bu anlayış daha da artabilir. Bir ilişkide birbirini anlamak, sağlıklı ve tatmin edici bir bağın temelidir. Karşılıklı anlayış, güçlü bir ilişkinin anahtarı olabilir. Umarız bu gelişme, sizin ve karşınızdaki kişinin ilişkisini daha da güçlendirir ve daha anlamlı hale getirir. İyi şanslar dileriz ve bu sürecin sizin için özel ve tatmin edici olmasını umarız. Başak Burcu yorumu açıklaması. Geçmişte birlikte yaşadığınız anılar, sizin için önemli bir anlam taşıyor ve sizi tekrar karşınızdaki kişiye yönlendiriyor. Bu anılar, özlem duymanıza ve yeniden bir araya gelme isteği duymanıza neden oluyor. İlişkinizin geçmişteki güzelliklerini hatırlamak, geleceğe umutla bakmanızı sağlayabilir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, çevrenizdeki birisinin sizi gerçekten sevdiği için kıskandığı ifade ediliyor. Bu durum, bu kişinin size olan sevgisini ve duygusal bağını gösterirken, aynı zamanda sizin çevrenizdeki diğer ilişkilere veya kişilere olan ilginin farkında olduğunu gösterir. Bu kişi, sizin sevginize ve ilginize layık olduğunu düşünerek, sizinle olan bağını korumak isteyebilir. Bu cümledeki ifade, bu kişinin gerçek sevgiyle birlikte kıskançlık duygusunu deneyimlediğini vurgulamaktadır. Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için, açık bir iletişim kurmak ve bu kişiyle duygusal ihtiyaçlarını ve endişelerini paylaşmak önemlidir. İlişkideki güveni ve anlayışı güçlendirmek, kıskançlık duygusunun azalmasına yardımcı olabilir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişiyi ikna etmek veya onun güvenini kazanmak kolay olmayabilir. Ancak, kendiniz olarak kalmanız ve doğal olarak davranmanız, zamanla onun güvenini kazanmanızı sağlayacaktır. Sabırlı olmanız ve ilişkinizin doğal akışına güvenmeniz önemlidir. Kendinizi olduğunuz gibi kabul ettikçe, sevdiğiniz kişi de size olan güvenini artıracaktır. Yay burcu yorumu açıklaması. Sizinle ilgilenen biri var, ancak bu ilgisini gizlemeye çalışıyor. Farklı davranışlar ve işaretlerle size olan ilgisini belli etmeye çalışacak, ancak doğrudan ifade etmekten çekinebilir. Bu durum, size karşı olan duygularını keşfetmek ve ilişkinizin daha derinleşmesine olanak sağlamak için sizin gözlem ve anlayışınıza dayanıyor. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, size yakın bir kişinin sizin için özel bir teklif veya öneri hazırlığı içinde olduğunu ifade ediyor. Bu teklif, romantik bir ilişki, işbirliği veya başka bir türde olabilir. Bu kişi sizin için önemli bir adım atmayı düşünüyor ve bunun için özel bir plan yapıyor. Bu cümle, bu kişinin sizinle ilgili düşünceli ve özenli davrandığını gösteriyor. Eğer böyle bir teklif bekliyorsanız veya merak ediyorsanız, bu cümle gelecekte sizi bekleyen olumlu gelişmeleri işaret ediyor olabilir. Kova burcu yorumu açıklaması. Uzun süredir değiştirmek istediğiniz bazı alışkanlıklarınızı değiştirmeye başladığınız bir döneme adım atıyorsunuz. Kendinizi geliştirmek, sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek veya olumsuz alışkanlıklardan kurtulmak gibi hedeflerinizi gerçekleştirmek için adımlar atacaksınız. Bu değişimler, sizin için olumlu sonuçlar doğuracaktır. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizin ve belirlediğiniz kişinin birbirinizde mutlu olduğunu, ancak bu mutluluğun dışarıdan bir kişi tarafından kıskanıldığını ifade ediyor. İlişkilerde başkalarının duygusal tepkileri ve bakış açıları, zaman zaman dikkate alınması gereken bir faktör olabilir. Kıskançlık, insan ilişkilerinde karşılaşılan bir duygu olabilir. Eğer birisi sizi ve ilişkinizi kıskanıyorsa, bu durumu anlamak ve anlayışlı olmak önemlidir. Ancak bu, mutluluğunuzdan ödün vermemeniz veya ilişkinizi etkilememeniz gerektiği anlamına gelmez. 26 Nisan 2024 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, eş ya da sevgilinize yaklaşımınızda sezgilerinizin sesine güvenin ve geçmişte yaşadığınız sizi üzen olaylara ilişkinizi esir etmeyin. İş hayatınızda ise başkalarının hataları yüzünden zor durumda kalmak istemiyorsanız yaptığınız işi kontrol edin ve başkalarına güvenerek hareket etmeyin. Bekar olanlar bugün ruhunuzdaki heyecanı fark edecek özel bir insanla tanışabilir ve aşka doğru yol alabilirsiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, heyecanlı ve duygusal olacağınız bir gün. Öğlene doğru karşılaşacağınız olaylar bilinçaltınızı harekete geçirebilir. Daha önce almış olduğunuz teklifler ile ilgili gelişmeler meydana gelebilir ve heyecan duyabilirsiniz. Ayrıca eski projeleriniz tekrar gündeme gelebilir ve ideallerinizi gözden geçirebilirsiniz. Çocuklar, ev, aile bireyleri ve yakınlarınız ile ilgilenmeniz gerekebilir. Duygular yerine akılcı bir tavır içinde bulunursanız, başarılı olacaksınız. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, kendinizi yenilemek ve yaşantınızda önemli değişiklikler yapmak istediğiniz bir dönemdesiniz. Bugün bazı alışkanlıklarınızı değiştirmek için kuvvetli arzular duyabilirsiniz ve yakınlarınızın desteğini alabilirsiniz. O arada alacağınız haberler ve karşılaştığınız olaylar düşüncelerinizin derinleşmesine neden olabilir. Geleceğe yönelik projeler yapabilirsiniz ve fikirlerinizi arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz. Girişimde bulunmak için acele etmeyeceksiniz. Fakat karşınıza çıkan fırsatları iyi değerlendirmek için gayret göstermeniz gerekiyor. Fazla derinleşmeyin ve isteklerinizi gerçekleştirmek için harekete geçin. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, hayatınızı değiştirmek için sizi rahatsız eden olay ve kişileri yaşamınızdan uzaklaştırmak isteyeceksiniz. Kararlarınızı alın ve uygulayın. İnsanları kolayca ikna ettiğinizi konuşmalarınız esnasında fark edeceksiniz. Gökyüzü fikirlerinizi anlamakta ve kabul ettirmekte ve istediğiniz çözümü uygulamakta size yardımcı olacaktır. Duygusal meseleleri ele almak ve çözüme ulaştırmak için oldukça uygun bir gündesiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu.
Sevgili Aslan burçları, bugün kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Girişimde bulunmak istediğiniz konu ile ilgili beklentileriniz büyük olabilir ve bunun gerilimini hissedebilirsiniz. Ancak geriliminizi yansıtmayacak ve isteklerinizi gerçekleştirmek için gayret göstereceksiniz. O arada moralinizi yükseltin. İsteklerinizden vazgeçebilirsiniz elbette. Fakat aceleci davranmamak gereken bir dönem ve bugün kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Parasal konulara yönelik sıkıntılarınız olabilir. Ancak olayları zorlamayın ve akışına bırakın. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün sevdiğiniz konular ile ilgileneceksiniz. Sanatsal faaliyetler ilginizi çekecek ve önemsediğiniz kişiler ile görüşebilirsiniz. Ayrıca sevdiğiniz ile aranızdaki ilişkiyi daha ciddi boyutlara ulaştırabilirsiniz. Sevdiğinize duygularınızı anlatabilir, geleceğe yönelik isteklerinizi ortaya koyabilirsiniz. İsteklerinizi gerçekleştirmek için bazı alışkanlıklarınızı değiştireceksiniz. Tabii bu durum üzerinizde baskı duygusu uyandırabilir. Ancak çevrenizdeki kişilerin sizi ciddiye almasını istediğiniz bir dönemdesiniz ve davranışlarınızı değiştirmek pek kolay olmasa bile başarabilirsiniz. O arada sağlığınıza özen göstermeniz gerekiyor. Beslenmenize ve uykunuza dikkat edin. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün ilişkisi olanlar, sevdiğinizle ilgili duygularınız derinleşebilir. Birlikte geleceğe yönelik hayaller kurabilir, isteklerinizi ve arzularınızı ortaya koyabilirsiniz. O arada yapmanız gereken işleri ihmal etmeyin ve zamanında yapmak için gayret gösterin. Yoksa yetiştirilmesi gereken işler yüzünden zor durumda kalabilirsiniz. Fakat biraz gerilim yaşasanız bile bütün işlerinizi yapacaksınız. Ve çok çalıştığınızı düşüneceksiniz ama çalışırken yaşam enerjiniz yükselecek. Seyahat projeleri yapabilir, sevdiğinizle birlikte gideceğiniz yerleri belirleyip tatil hazırlıkları yapabilirsiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, ani heyecanlar yaşadığınız hareketli bir gün. Beklentileriniz sizi zorluyor. Olması gerekenler ile meydana gelen olaylar farklı olabilir. Sizin beklediğinizden daha başka gelişen olaylar yüzünden öfkelenebilirsiniz. Sabırlı olun ve olayların üzerine gitmeyin. İsteklerinizi gerçekleştirmeniz mümkün.
Fakat olabileceklerden daha fazlasını isterseniz, işler zorlaşır. Bugün yapmanız gereken işlere dikkatinizi odaklayacaksınız. Yoğun ve yorucu çalışmalar içine girebilirsiniz. O arada kendinizi çok fazla yormayın ve sağlığınıza özen gösterin. Soğuk algınlığı ve yorgunluk nedeniyle sağlık sorunları çıkabilir. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, düzenli ve disiplinli çalıştığınız takdirde her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. İş hayatınızı ilgilendiren konularda önemli gelişmeler söz konusu, basamakları hızlı adımlarla çıkmaya başlıyorsunuz. Bu durum sizi korkutmamalı, uzun zamandır emek verdiğiniz, mücadele ettiğiniz konuların kendini göstermesi ve sizi yükseltmesinden daha doğal bir sebep olamaz. Korkuya kapılır ve kendinizi geri planda tutmaya kalkışırsanız fırsatlar geldiği gibi gidebilir ya da size destek olan insanlar bu tavrınız karşısında size ağır eleştirilerde bulunabilir. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, özgürlüğünüzün önemli olduğunu çevrenize anlatmak için çaba göstermek zorunda kalabilirsiniz. İşinizde güç birliğine ihtiyacınız var. Özel yaşamınızda ise ilişkilerinizde birden fazla duyguyu bir arada yaşayabilirsiniz. Kimi zaman sevgi dolu, kimi zaman sıkıntılı ve çatışmaların olabileceği enerjileri deneyimleyeceğiniz bir gündesiniz. Sakin ve sabırlı tavrınızı korumanız gerekli. Gerek özel yaşamınızda gerekse iş yaşamınızda sabır, sevgi, çalışma ve gayret zamanı. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün arkadaşlarınızla plan yapabilir, sanatsal konulara eğilebilirsiniz. Zamanınızı eğlenceli ve eğitici projeler üzerine gerçekleştireceksiniz. O arada kendinize yeni bir bilgisayar alabilir veya internet siteleri ile ilgili incelemeler yapabilirsiniz. Hatta kendinize yeni bir blog veya site açmak isteyebilirsiniz. Kalbi boş olanlar, yeni tanışacağınız bir insan aşka ve hayata bakışınızı tamamen değiştirebilir. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, merak ettiğiniz konularla ilgili ipuçları bulacak, çok eğleneceksiniz. Hayallerinizin sınırı yok ve imkansızlık sizin için saçma bir şey. İstediğiniz her şeyi gerçekleştireceksiniz. Bugün daha çok vaktinizi ailenize ayıracaksınız. Aile fertleriyle ortak çalışmalar gündeme gelebilir. Öte yandan bazı maddi kayıplar sinirlerinizi bozacak. Ancak hemen ümitsizliğe kapılmayın, kısa sürede telafisi olacak. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.